Merhaba, estetik dolgu ne zaman kime yapılır? Tüm yaptığınız dolgularınız artık estetik aslına bakarsanız. Hiçbir zaman siyah dolgu kullanmıyoruz. Çocuklarda renkli dolgu kullanıyoruz bu arada. Estetik dolgu kimlere yapılır? Gülüş estetiği dediğimiz, yani gülme hattımız ön yüzeyde, ön bölgede bulunan dişlerimizi çürüttüğümüzde daha estetik dolgular yapıyoruz. Çünkü orijinal diş formu vermek istiyoruz. Gülüş tasarımını bazen kompozit bonding sistemiyle de, yani bonding sistemi demek estetik dolgu demek. Bonding sistemiyle de yapıyoruz ama günümüzdeki teknolojiler ve malzemelerin gelişmesiyle lamine, yani tırnak porselenlerimizi daha fazla tercih edebiliyoruz. Onların da materyalleri var. E M X'tir, işte cam porselendir, e, güçlendirilmiş cam porselendir falan filan. Ama e, daha ekonomik çözüm olarak da bonding sistemini uygulayabiliyoruz. Bonding sisteminin e, avantajları çok kısa sürede hızlı bir şekilde gülüş estetiğinize kavuşuyorsunuz. Fakat malzeme olarak bondingler, yani kompozitler daha kolay lekelenir ve daha kolay çizilir. Dolayısıyla kullanım süresi porselenlere, laminelere göre daha kısa sürer.